Ay, ay. Bu nasıl bir rüya ya? Her yer kar. Ay, keşke böyle bir rüya olmasa. Şu an çok kar oynamak istedim ya. Of ya. Ha? Dokunabiliyorum. Nasıl? Hii, uyanmışım. Nasıl yani? Her yer karlı mı? Vay canına. Her yerde kar var. Hii, hemen çıkıp oynamalıyım. Yaşasın be. Yuppi yuppi. Resmen dileklerim kabul oldu. Ay, hemen çıkacağım. Küreğim vardı. Küreğimi alacağım. Gideceğim. Kartopu yapacağım. Yaşasın be. Yaşasın yaşasın. Arkadaşlar siz de mi buradasınız? Hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Keyifler nasıl? İyi misiniz? Yorumlarda yazın mutlaka. Okuyorum, tamam mı? Bir de tam 8000 abone olmuşuz ve bir sürü bir sürü like atıyorsunuz. Görüyorum ben. Herkesin attığı like'ı görüyorum. Yorumu görüyorum. Abone sayısını görüyorum. Sizleri çok seviyorum. Yorumlar için, destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi gidelim. Şuradan şu çıkayım. Su nerede ki acaba? Suyla oynasam ya. Suyu acaba su odasında mı ya? Hemen bir suyun odasına bakayım. Su odasında mı? Şöyle çıkayım merdivenden. Ay çok heyecanlandım ya. Su kızım, dışarıda kar yağmış. Hadi gel kar oynamaya çıkalım, olur mu?
Ay yaşasın anne. Oluyor oluyor. Çıkalım hadi. Ben burada oyuncaklarımla oynayalım. Hadi çıkalım da oynayalım. Yupi.
Hadi hadi çabuk çabuk ben şuradan gidiyorum. Yaşasın be, yaşasın be. Hadi Su gel kızım sen de. Ay şuradan gideyim de hemen kürekle birlikte bu karları çıkartacağım arkadaşlar şimdi. Şimdi küreği elime alacağım. Ay çok heyecanlı, yaşasın be. Kartopu oynayacağız. Şimdi bunları böyle vurunca zaten direkt kartopu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir sürü bir sürü vurayım da. <laughs> İyi, iyi böyle savaşalım. İyi, iyice böyle toplayayım. Ha? Aa, küreğim kırıldı. Demek ki bir süre sonra küreğim kırılıyormuş. Neyse olsun, bakayım kaç tane oldu. Oo, 62 tane topum olmuş. Kartopum olmuş 62 tane. Ha? O ne? Telefonum mu çalıyor benim? Allah Allah, bu kim ki? Aa, kız bebek Sonic arıyor galiba. Bakayım, kız bebek Sonic'in numarası bu. Allah Allah, açalım bakalım. Alo. Alo efendim kız bebek Sonic. Ne oldu? Kartopu mu oynayacağız yoksa?
Alo. <laughs> Sonunda görüşebildik Berca. Kız bebek Sonic elimizde. Eğer onu kurtarmak istiyorsan Huggy Wuggy'nin o kötü olan evine gel bakalım.
Ha? Sen de kimsin? Hayır ya, dur bir konuş. Huggy Wuggy'nin kötü evi mi? Ya direkt yüzüme kapadı arkadaşlar. Ne diyor bu? Huggy Wuggy'nin kötü evi mi? Nasıl yani Huggy Wuggy'nin evi ne ki? Ya hatırlayamıyorum. Bir önceki videolarda Huggy Wuggy'nin evini nereye yapmıştık ki? Of, beynim durdu şu an. Arkadaşlar izlediniz mi siz Huggy Wuggy'nin evini nereye yapmıştık? Hatırlayanlar var mı? Yorumlarda yazar mısınız lütfen? Hiç hatırlayamıyorum ki ya. Of, su da gelmedi. Ay ne yapacağım ben?
Hatırladım, hatırladım. Arkadaşlar en son Huggy Wuggy'ye sol tarafta rengarenk bir ev yapmıştık. Ya orada bir dakika, kız bebek Sonic'i oraya kim götürdü peki? Nasıl yani? Kız bebek Sonic'i oraya kim kapadı? Hayır, kız bebek Sonic hemen gitmem lazım. Şöyle şuradan ama oha arkadaşlar bakın. Evi kapkara yapmışlar, simsiyah. Eyvah, ne yapacağım ki ben tek başıma? Ya beni orada bıçaklarlarsa? Ay ben gideyim eve, gideyim de kılıcımı alayım. Kılıcımı almadan gidersem beni orada öldürebilirler. Eyvah, şuradan hemen koşu koşu evime gideceğim. Acaba su ne yapıyor ki ya? Of, şuradan koşayım da hemen kılıcımı alayım. Hadi hadi hadi. Ya of, daha hızlı olmam lazım. Hadi hadi hadi. Oh, şimdi kılıcımı aldım. Bunları da bırakayım şöyle. Şuradan da gideyim şöyle. Of ya, çok heyecanlandım. Kim var ki orada? Şimdi kılıcımı saklayarak gideceğim arkadaşlar. Of ya, kartopu da oynayamadık. Of of, kartopunu da oynayamadık. Ya kız bebek Sonic'e bir şey yaptılarsa kız bebek Sonic'i kurtaracağız değil mi arkadaşlar? Eğer kız bebek Sonic'i çok kurtarmamı istiyorsanız yorumlarda lütfen kız bebek Sonic'i kurtar Berca abla, kurtaralım kız bebek Sonic'i yazın lütfen arkadaşlar ve bir sürü like atın lütfen. Eğer kız bebek Sonic'i kurtarmamı istiyorsanız abone de olun, tamam mı? Hadi bakalım şimdi kurtarsam mı ki ya, bilmiyorum ki. Ya bana bir şey yaparlarsa? Of, çok heyecanlıyım. Ya gideceğim. Hepsinin içinden geçeceğim şimdi onların. Kim var kim yok. Huggy Wuggy'yi de öldüreceğim. Ay bismillah. Hadi giriyorum bakalım. Aa, çok heyecanlı. Hadi hop. Ay. Siz ay çok korkuyorum.
Hı? Hoş geldin Berca. <laughs> Sonunda geldin buraya. Şimdi biz seni tabii ki de buraya sokmayacağız. Seni yiyeceğiz.
Hayır ya, siz kimsiniz de beni yiyeceksiniz? Sen gel bakalım buraya. Seni şöyle bir öldüreyim ben ilk önce. Şöyle kafana kafana vurayım bir. <gasps> Kapı kırıldı arkadaşlar. Oha, o kadar güçlüyüm ki şunları da vurayım.
Ana bu kim bu? Ah Mahmut şunları öldür la. Şunları kafaya vur la Mahmut. Kapılarımızı kırdı, şunları kafaya vur la. Haydi Mahmut, haydi yaparsın Mahmut. Haydi Mahmut. Ya Mahmut bir adama vuramadı ya. Allah, sıra bana mı geldi o? Ay ben bir şey yapmadım. Valla.
<laughs> Vallahi ben bir şey yapmam. Lütfen beni öldürme. Vallahi o beni...
<laughs> Arkadaşlar nasıl da öldürüyorum hepsini. Şunları da öldüreyim. İşte böyle ölürsünüz. Şimdi söyleyin bakalım kız bebek Sonic'in yeri nerede? Söylemezseniz sizi de öldüreceğim.
Aa, ben söyleyemem tabii ki de. Mahmut, Mahmut, bu Mahmut da öldü ya. Ben söyleyemem ama sen öldü.
<laughs> Nasıl da lafı yarıda bölündü. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Nasıl güçlüyüz ama. Hepsinin içinden geçiyoruz. Şimdi gideceğim kız bebek Sonic'i tek başıma burada. Siz benim arkamdasınız zaten. Sizle birlikte şimdi onları kurtaracağız. Şöyle şunları da öldürelim. Şu Mahmut 3'ü de öldürelim. Şunu da öldürelim bakalım. Hadi bakalım sen de öl bakalım.
Oo, ben bir şey yapmadım ki ya. Beni niye öldürüyorsun? Bak şimdi ben Mahmut öldüm. Şimdi seni kafaya bir vuracağım, sen öleceksin. Aa, ana öldük la.
<laughs> Arkadaşlar bu da öldü. Sırada bu varmış. Sen de gel bakalım böyle. Sen de gel. Aa bir dakika. Burada sandık var. Ay bismillahirrahmanirrahim. İnşallah içinden güzel bir şey çıkar. Hop. <gasps> Silah. İşte bu be. İşte bu be. Ya keşke başta görseydim. Boşuna kapıları mapıları kırdım. Boşuna onları silahsız öldürdüm. Neyse arkadaşlar şimdi bu silahlar ne? Bunları bu kadar çok silah vermezdi ki. Çok silah var burada. Allah Allah. Hadi bakalım o zaman. Sağdan mı girsem soldan mı arkadaşlar? Bilemedim ki. Sağdan mı girsem soldan mı ya? Of bilemedim. Arkadaşlar yorumlarda yazar mısınız? Sağ kapıdan mı girelim? Sol kapıdan mı girelim? Ben çok kararsız kaldım. Yani sağ kapı 1 numara verelim sağ kapıya. 2 numara da sol kapı olsun. Sizce 1'e mi girelim 2'ye mi girelim? Yorumlarda yazar mısınız? 1 mi 2 mi? Aa, ay çok kararsız kaldım. Neyse soldan giriyorum bakalım. İnşallah doğru çıkar. Şöyle yavaş yavaş gideyim. Ha, burada bir şey yok. Şuradan gideyim. Burada da bir şey yok. Nasıl? Burada bir şey yok. Allah Allah, yanlış gelmişim o zaman. Sağdan gidecekmişiz. Demek ki iki diyenler yanlış bilmiş arkadaşlar. Sol kapıdan gidecekmişiz. Şimdi ay pardon, sağ kapıdan gidecekmişiz. Şimdi sağ kapıdan doğru gidiyorum şöyle. Bakalım şuradan şöyle. <gasps> Burada da Mahmutlar var. Sen de öl bakalım Mahmut. Oh, bu direkt sesini çıkaramadan öldü arkadaşlar.
Aa, Berca seni tanıyoruz. Şimdi sen bittin kızım. Gel bakalım buraya. Aa, sana böyle vuracağım. Aa, bana vurma. Bana vurma. Ben bir şey yapmadım. Tamam tamam, özür dilerim. Valla Berca ben bir şey yapmadım. Sen gel bakalım şöyle. <laughs> Bayağı bir vurdum ben. Aa.
<laughs> Nasıl öldü bu da? Of bayağı canım gitti arkadaşlar ama silahlar çok güçlü. Şimdi canım da olsun birazcık. Şuradan şöyle gideceğim. Ay canım da olsun bakalım birazcık. Heh doluyor mu? Heh doldu. Şimdi bir de şuradan şöyle gidelim bakalım. <gasps> Burada da Mahmutlar var.
Şimdi seni yiyeceğiz.
Al bakalım senin kafaya böyle. Haha. Böyle ölürsün işte. Yalnız arkadaşlar bana da çok vurdu. Şunu uzaktan vuracağım. Uf direkt öldü. Uf çok güçlü bir silah bu. Ay bu da var. Bunu da şöyle kafasına.
Ana ben ne yaptım la? Ben bir şey yapmadım ki. Öldük la. Vallahi ben de öldüm la.
Ana vallahi ben bir şey yapmadım.
Haha bu da öldü arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. Bu ne? Şalter değil mi bu? Ne alaka? Şalterin burada ne işi var? Ne yapacağım ki? Şimdi burada da... Aa buradan gidiş var. Aa burası kapalı. Neyse şöyle sizin için sıkıyorum arkadaşlar. Bununla of çok güzel bir silah bu. Neyse şuradan gidelim bakalım. Şimdi kız bebek Sonic nerede olabilir ki?
Of siz de hala ölmüyorsunuz ya.
Ha, biz ölmeyiz. Aa, ne oluyor la?
<laughs> Bu da öldü. Burada ne var? <gasps> Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic iyi misin?
Berca abla yardım et. Vallahi çok kötüyüm. Bunlar beni buraya kapattı, sabahtan beri buradayım ya. Aa, sen kimsin? Gel bakalım buraya.
Ha, sen kimsin asıl? Eyvah dur kız bebek Sonic, şurada bir tane daha var. Şimdi al bakayım senin kafayı da şöyle. Hop. Oh bu da öldü. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da öldürdük. Bakayım başka var mı? Hop başka yok. Tamamdır. Kız bebek Sonic iyi misin? Şimdi seni kurtaracağım. Bir saniye şunu takayım şuraya.
Berca abla hızlı ol. Vallahi burada öldüm ya. Oley be Berca ablam be. Ya yiyeyim seni ya. Nasılsın bakalım?
Kız bebek Sonic çok iyiyim ben, teşekkür ederim sağ ol. Sen iyi misin bakalım burada? Ay çok özledim seni, gel öpeyim yanından. Oh be.
Ha, gel gel ben de seni öpeyim ya. Vallahi bir şey öptüm ya Berca abla. Vallahi seni çok özlemişim ya. Canım benim, canım benim. Arkadaşlar sizleri de çok özledim. Vallahi nasılsınız bakalım, iyi misiniz ya? İnşallah iyisinizdir.
İyiyiz iyiyiz biz, teşekkür ederiz kız bebek Sonic. Sen iyi ol da biz zaten hep iyi oluruz. Ay nasıl da özledim ya. Benmiş benmiş. <gasps> Oy arkadaşlar sandık koymuşlar buraya. Bir sürü sandık. Oy alalım şunları, alalım alalım, hepsini alalım arkadaşlar.
Ya Berca abla onlardan birazcık da ben alsaydım aslında ya. Neyse tamam tamam. Hadi bakalım. Bu sefer kıyak geçiyorum. Beni kurtarmana dair bunlar sana ödül olsun bakalım. Hepsini al. Hepsini hepsini.
Oy oy vallahi bir sürü kılıç mılıç her şeyi aldım. Şimdi set de çıktı. Şu telefonu da koyayım şuraya vallahi. Telefonu da ya da neyse alayım arkadaşlar. Silah kalsın. Ay çok güzeller ya. Şunları da üstüme geçireceğim hemen. Şu ayakkabımı da giyeceğim. Bakalım şunu. Ay bakalım bakalım şunu. Şunu şunu şunu. Bir de şunu üstüme giyeceğim. <gasps> Ay çok güzel oldum ya.
Vallahi çok güzel oldun ha. Hadi bakayım gene iyisin. Hadi bakalım arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Ben birazcık burada takılmaya devam edeyim bari. Hadi Berca abla sen git.
<laughs> Manyak ya bu kız. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Hatta şurada gelelim. Bakın şurası güzelmiş. Burada videonun sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. Bir sürü like atmayı unutmayın lütfen. Bebek Sonic'i kurtardık. Bunun şerefine bir sürü like ve abone bekliyorum lütfen. Like'larınızı ve abonelerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı okuyup beğeneceğim. Hem de bir sürü kalp atacağım. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın ve bay bay.